Bugün Mıhtepe mantarından bahsedeceğim sizlere. Mıhtepe mantarı diğer mantarların aksine ormanlarda değil, genelde yeşillik ve çimenlik alanlarda bulunur gördüğünüz gibi. Küçüktür boyutları. Şu şekilde bir tane alalım. Gördüğünüz gibi. Genelde yanlarında birkaç tane daha bulunur. Şu şekilde bir tane aldığımız zaman çok büyük boyutlarda değil. Gördüğünüz gibi avuç içimizde küçük bir boyutu bulunmakta. Yaklaşık beş santim civarında büyükler olmakta. Bunun yanında bir iki santim boyutunda genelde yeni çıktıklarında olmaktalar. Kökleri şu şekilde bastırdığımız zaman biraz sert. Şöyle şu şekilde gösterelim. Lifli gibi kökleri bulunmakta. Arka tarafı şu şekilde. Bunun genelde e, tavada kavurması yapılmakta arkadaşlar. Kurudu, kuruyabilen bir mantar. Kuruduğu zaman yine e, makarnalara katılabilmekte e, ya da yemeklere katılabilen bir mantar. Çok uzun ömürlü olmuyor doğada. Genelde güneş çıktığında kendi kendine doğada da kuruyabilen bir mantar. Kuruyor. Ama tabi tazesi makbul. Tazesi lezzetli. Tavada kızartılarak ya da haşlanarak, dediğim gibi yemeklere katılarak ya da tek başına yenilebilen bir mantar arkadaşlar.